Bunu bir an önce bitirsem iyi olacak. Şükürler olsun. Gerçekten çok korktum ama. Shlok, Shlok. Biraz daha burada kalsan olur mu? Nedense çok... Demek istediğim yalnızlığı sevmiyorum. Yalnız kalmaktan hoşlanmıyorum.
Yok daha neler. Neyim ben, senin komedyenin mi? Eğlendirecek halim yok. Başının çaresine bak.
Shlok, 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 lütfen gitme, dinle beni. Özür dilerim. Shlok. Shlok. Shlok.
Beğendin mi? Aslında ben beğendim. Hep bu makyajı yapsana.
Kim o?
Kimsin sen?
Asta! Asta! Delirdin mi sen Asta? Karanlıkta ne yapmaya çalışıyorsun? Hiç olmazsa ışıkları yaksaydık. Korkudan kalbim durabilirdi.
Yenge, yemin ederim orada birini gördüm. Oradaydı. Orada.
Orada bir şey yok, şimdi geldim oradan. Mutfağı düzgün temizledin mi sen? Yoksa yarın annemden azar işitirim.
Temizliyorum.
Aklını kaçırmış bu. Hem karanlıkta hayalet gibi dolanıyor hem de benden korkuyor.
Kim o?
Asta.
Aditi.
Asta.
Beni çok korkuttun.
Sen de beni.
Ne yapıyorsun burada?
Asta, bir türlü uyku tutmadı. Ben de mutfağa inip sana yardım edeyim dedim.
Burada işim bitti aslında.
Yat o zaman artık.
Yatacağım. Gidelim mi?
Hı hı. Asta. Ne oldu? Niçin öyle etrafa baktın?
Aditi'ye söylersem onu ürkütebilirim. Misafir odasında tek başına kalmaktan korkabilir.
Asta. Gidiyor muyuz?
Gidelim.
İyi geceler Asta.
İyi geceler. Yengem de mutlaka. Kim olabilir ki?
Yeterli Anjali. Yorulmuş olmalısın, bırak artık. Hadi git dinlen biraz.
Yorulmam ne mümkün. Bütün gün çalışıyorsun, çok çabalıyorsun. Yorgun biri varsa o sensin. Biz kadınlar ev işlerinden yorgun düşmeyiz.
Biliyor musun? Aslan'ın çabası çok hoşuma gitti. Ben de onu yürekten ödüllendirdim. Sen de aynı şeyi yapmalıydın. Çocuklar teşvik edildiklerinde işlerini daha bir hevesle yapar. Hı?
Bundan sonra yaparım.
Tanrım, bu grev bir an önce bitsin artık. Bir daha ocakta yemek yapmam gerekirse kesin hastanelik olurum.
Kapıyı ben kapatırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.